Bugün yine sizlere emojilere göre tahmin edebileceğiniz çeşitli yiyecekler soracağız ve sizlerden bu yiyecekleri en doğru şekilde tahmin etmenizi isteyeceğiz. Bakalım kimler kendisine verilen sürede doğru yiyeceği bulabilecek. Tüm yapmanız gereken gösterilen emojilere daha dikkatli bakarak bir yemek tahmin etmek. Videomuza devam etmeden önce bu tarz soruların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuza bu emojilerle başlıyoruz. Peki bu emojilerin anlatmak istediği içecek hangi içecektir? Size verdiğimiz süre başladı. Bu emojilerle anlatılmak istenen içecek çilekli milkshake. Siyah daire ve çikolata emojisinin verildiği bu görselde anlatılmak istenen yiyecek hangi yiyecektir? Süreniz başladı. Bakalım kimler doğru yiyeceği bulabilecek? Bu görselde anlatılmak istenen yiyecek bitter çikolata. Sakız ve ayıcığın yer aldığı bu görselde de sizlerden bir yiyecek tahmin etmenizi istiyoruz. Bakalım kimler kendisine verilen sürede bu yiyeceği tahmin edecek. Bu yiyecek küçük büyük herkesin çok sevdiği ayıcıklı jelibondur. Peki kimler bu yiyeceği doğru tahmin etti? Kolay bir yiyeceğin yer aldığı bu soruyla videomuza devam edeceğiz. Peki bu emojiler hangi yiyeceği anlatmakta? Emojilerin anlattığı bu yiyecek domates çorbası. Sıradaki emojilerden doğru olan yiyeceği bulmak da oldukça kolay. Peki sizce bu emojiler hangi yiyeceği anlatmakta? Süreniz başladı. Bu emojilerle anlatılmak istenen yiyecek pamuk şekeri. Peki bunu bulabilmiş miydiniz?
Oldukça kolay emojilerle videomuza devam edeceğiz. Peki sizce bu emojiler hangi yiyeceği anlatmakta? Bu emojilerin anlatmak istediği yiyecek soğan halkası. Peki bu sorumuzdaki emojiler hangisini anlatmakta? Verdiğimiz süre başladı. Bu görselde anlatılmak istenen yiyecek ay çöreği. Kolay emojilerle videomuza devam edeceğiz. Peki bu görseldeki emojiler hangi çiçeği anlatmakta? Süreniz başladı. Bu emojilerle anlatılmak istenen içecek tahmin ettiğiniz üzere limonata. Herkesin kolaylıkla tahmin edebileceği bir yiyecekle videomuza devam ediyoruz. Peki bu emojilerle hangi yiyecek anlatılmakta? Bu emojilerle anlatılan yiyecek patlamış mısır. Peki bunu bulabilmiş miydiniz? Bir önceki sorumuz sizlere kolay geldiyse eminiz ki bu soruyu kolaylıkla çözeceksiniz. Peki bu emojiler size hangi yiyeceği anlatmakta? Bu emojilerle anlatılan yiyecekse mısır ekmeği. Peki bu görseldeki emojiler size hangisini anlatmakta? Süreniz başladı. Emojilerle anlatılmak istenen yiyecek cheeseburger. Peki kimler bu yiyeceği bulabildi?
Şimdi ise sizlere bu emojileri veriyoruz ve sizlerden bu emojilerin neyi anlattığını bulmanızı istiyoruz. Süreniz başladı. Bu emojilerin anlattığı şey ise meyve suyuydu. Bunu bulabilmiş miydiniz? Peki bu görseldeki emojilerin hangi yiyeceği anlattığını bulabilir misiniz? Size verdiğimiz süre başladı. Hazırsanız başlayın. Bu yiyecek sütlü çikolata. Doğru tahmin etmiş miydiniz? Peki size vermiş olduğumuz bu görseldeki emojiler hangi yiyeceği anlatmakta? Hadi son soruyu doğru tahmin edin. Emojilerle anlatılmak istenen yiyecek pankek. Peki siz bu emojilerden kaçına doğru yanıt verdiniz? Size verdiğimiz kaç yiyeceği doğru tahmin etmiştiniz? Yorumlar kısmından bekliyoruz.
Beyinn kanalının bu videosu bitmiş olsa da diğer videolarımıza gitmek için karşıdaki önerilen videolardan birine tıklayabilirsin. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan da videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Sıradaki videoda görüşmek üzere.